Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün sizlere Minecraft'ta en iyi 10 tane mod göstereceğim. Bu modların bazıları Fabric, bazıları ise Forge modu. Size açıklama kısmında hangilerinin Forge, Fabric veya her ikisinin de olduğunu yazdım zaten. Bu arada bu modlar genel olarak yeni modlar olduğu için sonraki Minecraft sürümleriyle muhtemelen uyumlu olacaklardır. Yani 1.20 çıktığında da eğer hala bu videoyu izliyorsanız muhtemelen bu videodaki birçok mod 1.20 sürümüyle de uyumlu olacaktır. Her neyse, daha fazla uzatmayalım. O zaman ilk modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk modumuz zırh askısı modu. Biliyorsunuz Minecraft'taki zırh askıları bu şekilde klasiktir. Ama bu mod bu zırh askılarına bu şekilde güzel şekiller vermenizi sağlıyor. Yapmanız gereken eğilip bir çubuk yardımıyla bir zırh askısına sağ tıklamak. Sağ tıkladığınızda karşınıza böyle bir menü geliyor. Gördüğünüz gibi bu zırh askısının hareketlerini belirleyebiliyorsunuz. Mesela bu kafa hareketi, böyle çevirerek bir şeyler yapabiliyorsunuz. Ama burada random seçenekleri de var. Bu da güzel seçenekler size sunuyor. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Sadece böyle değil, bir sürü farklı şeyler var. Mesela burada birkaç pozlar var hazır ayarlanmış bir şekilde. Bunları da seçebilirsiniz. Mesela zombi falan. Ben bu zırh askıları bu şekilde olmasın, bazı özelliklerini değiştirelim diyorsanız da bu stil kısmına gelmeniz lazım. Mesela burada zırh askısının ismi gözüksün mü gözükmesin mi, bu oluyor. Buradan adını da değiştirebiliyorsunuz. Mesela buraya farklı bir yazı yazdım. Gördüğünüz gibi zırh askının ismi neyse o isim yukarıda çıkıyor. Sonra burada kolları göster var. Gördüğünüz gibi kollar bu şekilde gözüküyor. Biz az önce zombi pozunu ayarladığımız için zombi gibi duruyor. Burada boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu da küçük oldu. İsterseniz görünmez yapabilirsiniz. Sadece bu yazı gözüksün derseniz. Veya bu alttaki gri şey saçma duruyorsa, sevmiyorsanız bunu kapatabilirsiniz. Bu şekilde daha gerçekçi durur. Genel olarak bu şekilde. İsterseniz buradan daha karmaşık bir şekilde ayar yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bazı ayarlar var yine. Döndürebiliyorsunuz. Şeyler ayarlayabiliyorsunuz. En son şu yere geldiğimizde de envanteri var. Buna tabi eşyaları buradan da verebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben birkaç şey ayarladım. Mesela burada elmas zırhlı biri var. Elinde kılıç tutuyor. Şöyle bir poz vermiş. Burada demir zırhlı birisi var. Elinde kalkan tutuyor ve çubuk var elinde. Gördüğünüz gibi şöyle bir poz vermiş. Burada değişik bir çocuk yaptım. Değişik hareketler yapıyor. Elinde balta verdim ve Steve kafası taktım. Yine bir altın zırhlı bir şey. Çok güzel oluyor. Bu modu indirebilirsiniz. O zaman bir sonraki modumuza geçelim. Minecraft'taki zırhlar size yeterli gelmiyor mu? O zaman bu zırh modunu yükleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben bir iskelet zırhı giydim ve bunun bazı avantajları var ve tabi bazı zırhların ufak tefek dezavantajları da var. Gördüğünüz gibi Game Mode Survival'dayım ve benim iskelet zırhım olduğu için iskeleton bana hiç hasar vermiyor. Bu gerçekten güzel bir özellik. Bunu bu şekilde saldırabilirim ama bir kere vurduğumda beni hemen fark ediyor. Ve burada gördüğünüz gibi oyuna bir sürü farklı farklı zırhlar var. Bunları seçebilirsiniz. Mesela şuradaki zırhı inceleyebiliriz. Bu bir savaşçı zırhı. Savaşçı eşyaları var. Kasktır, göğüs zırhıdır, işte botlar falan bu şekilde. Ve bunların özellikleri var. Gördüğünüz gibi yaralandığında belli bir hasar falan, bu tarz özellikleri var. Tam düzgün çevrilememiş ama Türkçe'de versiyonu da var yani. Yani bu moddaki zırhlar Türkçe bir isme sahip. Bu da güzel bir özellik. Gördüğünüz gibi işte bu şekilde birçok zırh ekliyor bu mod. Yani oyunda çeşitlilik istiyorsanız neden olmasın, gerçekten güzel bir mod. Bunu da indirebilirsiniz. O zaman sonraki modumuza geçelim.
Artık oyunda güzel setlerimiz var dedik ama bir şey eksik. Bu kadar set geldiyse oyuna yeni moblar da gelmeli bence. Ve bu yüzden size birkaç tane güzel mob göstereceğim. Bu mod size oyunda yeni moblar ekliyor ve güzel bir haberim var. Bu moblar sadece size karşı değil, birbirlerine karşı da saldırıyorlar. Örneğin burada gördüğünüz gibi bir Immortal diye bir yaratık var. Bu yaratık boğulmuşa benziyor. Sanırım genelde denizlerde falan çıkıyor. Sonra burada şöyle bir korsan tarzı bir şey var. Ölü korsan tarzı. Zombi sesi çıkarıyor bunlar genelde. Mesela bunlar birbirine saldırıyor. Gördüğünüz gibi savaşıyorlar. Bu bir tane bize böyle değişik bir iskeleton, kılıçlı iskeleton doğurdu. Bunun şöyle bir özelliği var arkadaşlar bu arada. Buna saldırıyorum. Ölmesine yakın ne oldu gördüğünüz gibi bir TNT çıktı. Bunu eğer hemen öldürürseniz TNT patlamıyor ama eğer öldüremezseniz TNT patlıyor. Kendisini yok ediyor. Tabii yanında siz varsanız size de zarar veriyor. Böyle bazı eşyalar çıktı. Şimdi bu iskeleton yanıyor. Muhtemelen gece oldu. Gece olduğu için bu iskeleton yanıyor. Bu sabahları dolaşıyor. Yani böyle farklı farklı şeyler getiriyor bu mod. Gerçekten güzel. Şimdi farklı bir avcımız varmış. Bakalım. Evet, bir nevi Eskimo tarzında. Bu genelde kar biyomlarında doğuyor. Gördüğünüz gibi böyle bir zombi. Yani sizinle savaşır. Pek bir işlevi yok onun dışında. Bir zombi. Muhtemelen diğer zombiden canı biraz daha fazla olabilir. Çin'den deri çıktı. Tabii ki de deri bir kürkü var. Yani doğal deri çıkması. Şimdi burada bir mumyamız var. Bu piramitlerde spawn oluyor olabilir ve boyu uzun. Epey uzun. Yani size sıkıntı çıkarabilir ama çok da sıkıntı değil aslında. Bunu da avlarsınız. Yani biraz oyuna çeşitlilik katıyor diyebilirim. Canı bayağı fazla bu arada ve öldü. İçinden iki tane böyle bir yaratık çıktı. Bu canlıların canı epey az. Şimdi mumyayı da geçtik. Burada bir bataklık canavarı var. Gördüğünüz gibi yine bir zombi. Klasik ama bataklık versiyonuna uyarlanmış. Bu şekilde güzel bir mob. Şimdi burada da bir madenci var. Madenci sanki şey gibi, hani zamanında ölmüş ama zombileşmiş, ölmemiş yani daha doğrusu garip bir şey olmuş ama yani genel olarak anladınız siz. Şimdi bu zombiyi de öldürelim. İçinden bazılarının güzel eşyalar çıkıyor. Bazılarından da klasik zombi şeyleri çıkıyor. Bunu öldürdüğümüzde demir ve taş çıktı. Muhtemelen bunu da madenlerde göreceksiniz o zombiyi. Şimdi Frostbitten diye bir şey var. Gördüğünüz gibi bu da bir soğuk bir zombi, donmuş bir zombi. Bu da şöyle bir burned, yanmış bir zombi var. Bunlar birbiriyle savaşıyorlar. Gördüğünüz gibi yani soğuk vs sıcak ve sıcak kazandı. Bu bunu yaktı. Böyle bir olay da var. Bu zombi size saldırdığında yakma hasarı da veriyor ayrıca. Bunu da unutmamak lazım. Yine içinden mesela bakın değişik eşyalar çıktı. Donmuş çürük et diye. Hemen size şuradaki moblar gelmeden önce şu az önce gösterdiğim zombinin size saldırışını göstermek istiyorum. Biraz garip bir cümle oldu ama her neyse size saldırıyor. Gördüğünüz gibi dondunuz. Yavaşladınız. Çok kötü durumdasınız. Diğer zombiler de geliyor. Şansınız çok zor yani. Bir de yanmış şu zombi saldırsın bize. Tahmin ettiğim gibi bize yakma hasarı verecek. Aynen yandık. Yani çok sıkıntı bunlar. Ama güzel bir özellik. Yine de bak çok uzun vermedi yanma şeyini. O da fena değil. Normalde bir lava falan değseniz bayağı uzun bir süre yanarsınız. O sıkıntı tabii ki. Gördüğünüz gibi böyle bir sandık var. Az önceki bir mobu öldürünce çıkmıştı. Ve bunu yere koyduğunuzda size bir sürü hediye veriyor. Eşya veriyor. Gerçekten güzel yapmışlar aslında. Hazine sandığı çıkıyor. Bunu koyduğunuzda işte içinde size böyle havalı bir şekilde altınlar, demir parçaları, zümrütler, elmaslar falan veriyor. Son olarak şunda da bir vs atalım. Bu <laughs> epey bir güçlü. Bunu göstermek istemiştim aslında. O zaman bu beni öldürdü.
Bir sonraki moda geçelim. Sizce de Minecraft'taki animasyonlar, özellikle de mobların animasyonları biraz yetersiz değil mi? Ya işte Allah razı olsun, birazcık animasyon eklemişler ama bence çok yetersiz hala bu animasyonlar. Bu modda ise size bazı hayvanların daha gelişmiş animasyonlarını göstereceğim. Şimdi hemen başlayalım. Örneğin elimde bir glow squid var. Parlayan mürekkep balığı. Biraz tuhaf yerde spawn oldu ama gördüğünüz gibi böyle hareket ediyor. Çok gerçekçi duruyor. Şimdi normal mürekkep balığı da böyle. Bunu da ufaktan göstereyim. Bu da kolları çok gerçekçi bir şekilde hareket ediyor. Epey iyi. Sonra bir domuza birkaç ufak tefek şey eklemişler. Mesela kulağı falan var. Böyle bazı hayvanlar var. Ben hepsini göstermeyeceğim. Bazılarını göstermek istiyorum. Sonra örümceğimiz var burada. Yanlışlıkla şeyin içinde spawn oldu. Sıkıntı yok. Ayakları böyle normal bir örümcek gibi hareket ediyor. Güzel yapmışlar. Sonra Creeper var. Muhtemelen az önce görmüş olabilirsiniz. Bu Creeper size geldiğinde survival modda daha çok karşınıza çıkar. Böyle kafası, daha doğrusu aynen hareket ettiğinde kafası böyle oynuyor oynuyor hareket ediyor. Birazcık garip ama böyle yapmışlar. Fena değil aslında. Bir değişiklik olmuş. Şimdi Ghast'ı göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi ayakları bu şekilde oynuyor. Bunu da güzel yapmışlar bu arada. Fena değil. Magma kübüne bakalım. Böyle bir zıplama şeyi var. Bu zıpladıkça evet büyüklerde daha çok belli oluyor. Zıpladığında böyle sanki dilim dilim oluyor. Evet, biraz garip bir tabir oldu ama gerçekten de öyle. Böyle bir animasyon eklemişler buna da. Fena değil aslında. Şimdi balçığa bakalım. Balçıklara da şöyle büyük bir tane spawn olsu göstereceğim. Gözlerine ağzına baktığınız zaman oynadığını fark edersiniz. Sanki gerçekten yapışkan oynak bir şeyin içinde olduğu yani çok belli yani. Gözleri hareket ediyor. Güzel yapmışlar bence. Bir de Enderman'e bakalım. Enderman klasik Enderman ama bir farkı var. Şimdi survival moda geçeceğim ve birazcık bizi başımızı yakacak. Evet, şöyle bir hal alıyor. Hayır, balçıkla saldırıyor. Dur, balçığı unuttum. Hayır, bir saniye. Bir saniye, bu video mod tanıtımı videosuydu. Neye döndü? Teşekkürler Gaz. Evet, sen de son vuruşu yaptın. Her neyse, sonraki mod tanıtımına geçelim. Evet, Minecraft'ın normal köylerinden sıkıldınız mı? O zaman bu köyü deneyin. Bu normal bir biyomda çıkmaz yeryüzünde. Gördüğünüz gibi yer altında çıkıyor. Bu köy çok güzel bence. Çok tatlı yapmışlar. Aynı normal köy, rastgele evler ama bir farkı var. Farklı bloklardan yapılıyor. Bakır çatılardan yapılıyor mesela evler falan. Böyle güzel malzemeler de bulabilirsiniz. Hem de düşünün arkadaşlar, yani şöyle 20 gündür madendesinizdir Minecraft'ta, işte bir sürü elmas toplamışsınızdır falan, artık sıkılıyorsunuzdur. İşte kömür, lav, kömür çok aşağılarda yok ama her neyse işte taş, kırık taş falan bir şeyler göre göre sıkıldınız artık ve bir anda şöyle bir köye denk gelmek istemez misiniz arkadaşlar? Yani umarım istersiniz ya. Ben olsam isterdim. Yalnız böyle köyler normal köylere göre birazcık daha zorlu. Burası full karanlık, aslında full karanlık değil. Şöyle birkaç ışık haricinde full karanlık. Şu tarz meşaleleri ben koydum. Bunları çünkü koymanız gerekiyor. Mesela karanlık bölgeler var. Buralarda zombiler spawn olursa köylerin işini bitirebilir. Bu yüzden burayı bulursanız dikkatli olun. Burayı kaybetmeyin. Işıklandırın. Işıklandırın etrafını kısacası. Güzel bir köy ekliyor bu modumuz. O zaman sonraki moda geçelim. Evet arkadaşlar, bu modumuz ise bir tür grappling hook, yani kancalı tabancalar olur yani, atarsınız oraya sizi doğru çeker. O tarz bir mod. Gördüğünüz gibi şimdi birkaç tane grappling hook göstereceğim size. Bunu bu şekilde atıyorsunuz. Yani bu kement gibi bir şey, böyle kancalı bir şey. Bu size istediğiniz yere doğru çekiyor. Bu aslında bazı ormanlarda çok işinize yarıyor. Güzel bir mod aslında. Mesela birkaç tane farklı şeyler var, hatta bir sürü şey var burada, silah var.
Şunlar zaten kullanabileceğiniz silahlar. Bunlar upgrade parçaları. Onlara çok fazla önemli değil. Survival için önemli şeyler genel olarak. Sonra birkaç tane daha böyle farklı eşyalarımız var. Onları da size göstereceğim. Şimdi ilk olarak sıradan grappling hook'u size göstermek istiyorum. Şu şekilde ben buraya atıyorum. Gördüğünüz gibi bunun menzili birazcık az. Yani şurayı tutturamayabilirsiniz. O yüzden bunu biraz daha yakın yerlere atın. Tuttuktan sonra W'ye bastığınızda yanına doğru çekiyor. Suya girdiğinizde sıkıntı olabilir. Yanına doğru gidebilirsiniz ama bu pek de tavsiye etmiyorum. Bu çok güzel bir grappling hook değil. Onun yerine şöyle mıknatıslı olanı tercih edebilirsiniz. Sizi daha çok oraya çekiyor böyle. Daha hızlı hareket etmenizi sağlıyor ve çok uzaklara kadar gidebiliyor. Çok hızlı bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Bayağı güzel ama bazı böyle ağaçlık ormanlık yerlerde bir sıkıntı olabiliyor. Her neyse, burada farklı bir tane var. Bu şöyle iki bir özelliği var. Bakın gördüğünüz gibi şöyle iki taraflı atıyor. Çok fazla hızlı ileri gidebiliyorsunuz bununla. Ama bunun bir özelliği de var, sol tık özelliği. Sol tıka bastığınızda da sizi böyle ileriye fırlatıyor bayağı bir. Hem tutunup hem de sol tıka bastığınızda da çok güzel bir şey oluyor. Size göstereyim bunu şimdi. Tutunduk. Sola tuşa bastık. Gördüğünüz gibi bize o nereye kadar fırlattı. Yani bu kadar güzel bir özelliği var aslında bunun. Evet, şu bar doldu. Tekrar kendimi fırlatıyorum. Gördüğünüz gibi epey ileri atıyor. Yani bu silah çok güzel. Oyundaki en iyi grappling hook diyebilirim. Bayağı güzel. Birkaç şey daha var, size onu da göstereyim hemen. Burada bir Ender asası var. Bu size sağ tıkladığınızda böyle ileri gitmenizi sağlıyor. Gördüğünüz gibi ne kadar havaya tıklarsanız o kadar çok yakına gidersiniz. Mesela ben şöyle yere doğru tıkladığımda böyle gitmişken havaya doğru tıkladığımda birazcık daha fazla gidebiliyorum. Yani hafiften öne ışınlanıyorsunuz yani çok yürümenize gerek kalmıyor. Böyle bir aletimiz var. Bir de şöyle magnetik diye bir de gördüğünüz gibi şöyle bir aletimiz var. Bu aleti sağ tıkladığınızda aktif oluyor ve yere değmiyorsunuz. Yere değmeden hızlı bir şekilde ilerliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yere değmiyorsunuz. Yere yakın bir yüksekliğe kadar inip sürekli yukarı çıkıyorsunuz. Böyle bir özelliği var. Bayağı hızlı gitmenizi sağlıyor. Şu anda mesela koşma tuşuyla birlikte ileri gidiyorum ve bu kadar hızlı olmaya başladı. Biyomlar bile yüklenemiyor yani. Bayağı hızlı gidiyorsunuz. Bunun bir dezavantajı var. O da eğer altınıza mağara denk gelirse sizin yüksekliğinizi o mağaraya göre ayarlıyor ve direkt yerin dibini boylayabiliyorsunuz. O sıkıntı ama denizin üstlerinde ve normal böyle düzlük alanlarda gitmek için birebir çok güzel. Ve bunu kapatmak için ise tekrardan sağ tuşa basabilirsiniz. Gördüğünüz gibi aşırı hızlı gidiyoruz. Evet, bu şekilde de bunu kapattım. Bu modumuz böyleydi. Genel olarak böyle aletlerimiz var. Grappling hook'larımız var yani. Bunu ormanda bir tık <laughs> tarzan tarzı takılabilirsiniz. Güzel bir şekilde gezebilirsiniz. Dediğim gibi bu grappling hook çok iyi ya. Minecraft'ta savaşıyordunuz ve diyelim ki öldünüz. Ne mi olacak? Yeniden doğduk ve elimize böyle bir bilgi geldi. Şimdi bu bilgiye bakıyoruz. Sağ tıka tıkladığımızda burası açılıyor. Burada bilgiler var. Adı CemOver, işte boyut, Overworld, yani bu normal dünya. Tarih falan var falan filan, bazı şeyler var. İleri gidiyoruz. Öldüğündeki eşyalar, tahta kılıç, cam göbeği boya, buğday tohumu, cam göbeği boya falan filan. Burada hepsi yazıyor. Gayet güzel. Peki öldüğümüz yerde ne var biliyor musunuz? İşte bu mezarlık. Kafamız ve XP'miz. Bir de tabii ki sağ tıkladığımızda gördüğünüz gibi bazı bilgiler veriyor bize. 2023 falan öldüğümüz tarih, saat falan filan. Bunu kırdığımızda bütün eşyalarımız geri geliyor. Evet, envanterimde bu eşyalar vardı.
Hepsi geri geldi. Yani bu çok güzel bir olay aslında. Diyelim Nether'dasınız, farklı bir yerdesiniz, en güzel eşyalarınız vardı, öldünüz ve oyun size böyle bir hak sunuyor. Elinize kağıdı veriyor ve diyor ki bu karakter bu koordinatlarda, daha doğrusu siz bu koordinatlarda öldünüz, gidin ve eşyalarınızı alınız bir nevi. Sonra gidiyorsunuz oraya, kendinizi XP'ninizle birlikte bu şekilde buluyorsunuz. Bunu kırdığınızda ise bütün eşyalarınız geliyor. Yani gerçekten güzel bir eklenti. O zaman sonraki moda geçelim. Evet, şimdi ise size ufak bir mod göstereceğim. Çok büyük bir mod değil. Bu mod gördüğünüz gibi scuba eşyaları veriyor. Yani bir nevi dalış eşyaları veriyor. Gördüğünüz gibi scuba kaskı, göğüslüğü, pantolonu ve botlarınız oluyor. Bu zırh size deniz altında çok işinize yarıyor. Hem bir miktar size zırh veriyor hem de denizin altındayken nefes almanızı sağlıyor. Yani nefes sorunu yaşamıyorsunuz. Bu şekilde denizin altında keşifler yapabilirsiniz. Bu arada dikkat edin. Deniz altında kaldığınız süre boyunca bunun canı gidecektir. Yani kısacası bu zırh deniz altında uzun keşifler yapmak için birebir. Evet arkadaşlar, bu modumuz oyundaki çimenleri daha güzel bir hale getiriyor. Şimdi size moddaki ayarları gösteriyorum. Kapalı, açık, daha iyi falan, hızlı, bu tarz ayarlarını gösteriyorum. Bu ayarlara geldiğinde oyununuz bu şekilde gözükecek. Bu modu indirebilirsiniz. Ortamı birazcık daha böyle yumuşatıyor. Daha güzel bir hava katıyor. Hele bir de en yüksek grafik ayarında, yani Fancy'de ayarlarsanız bu şekilde gözüküyor ve gayet güzel, hoş bir görünümü oluyor. Ve yine isterseniz karları da daha iyi bir hale getirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi karların şeklini de biraz böyle değiştirebilirsiniz. Burada birazcık ufak bir kesit görüyorsunuz. Oyunda kesinlikle, özellikle de kar biyomlarında çok daha gerçekçi duracaktır. Bu modumuz da böyleydi. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Video hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Tekrardan ufaktan söyleyeyim, gösterdiğim bütün modlar açıklama kısmında var linkleri. O zaman arkadaşlar daha fazla uzatmak istemiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.